Sayın Başkan, değerli katılımcılar, e, bana verilen görev e, üretra konusundaki eve dönüş mesajlarını paylaşmak, üretra darlığı konusunda. E, öncelikle Alkan Çubuk Hoca'nın kadın üretra darlıkları e, sunumundan başlayacağım. Tanıda en önemli basamağın şüphe etmek olduğunu söyledi. Kesin bir tanı kriteri yok. Tanı yöntemlerinin kombine edilmesi gerektiğini belirtti. Üroflowmetride net bir kestirim değeri yok e, ve her türlü işeme paterninin üretra darlığında görülebileceğini belirtti. E, muayenede değerlendirmek için inceden kalına üretral kateterizasyonda lümen açıklığının değerlendirilebileceğinden bahsetti. Fonksiyonel sebeplerin ayırıcı tanısında video ürodinami ve E M G'nin kullanılabileceğini, tedavide e, ilk basamak olarak endoskopik tedavinin kullanılabileceğini, üretrotomi, dilatasyonun ve e, kullanılabileceğini belirtti. İlaç kaplı balonlarla ilgili yeni verilerden bahsetti. E, tekrarlayan ve ciddi darlıklarda ise definitif tedavide üretroplastinin dorsal ve ventral yolağın cerrah tecrübesine göre karar verilmesi gerektiği e, ve bunların nadir vakalar olup deneyimli merkezde yapılması gerektiği vurgulandı. İkinci olarak yine Alkan Çubuk Hoca'nın endoskopik müdahaleler ve üretral stentlerden bahsetti erkek hastalarda. Primer tedavi olarak endoskopik tedavide internal üretrotomi, üretrodilatasyonu yapılabileceği, internal üretrotomide lazer ve soğuk bıçak arasında fark olmadığı, e, bu aslında gene e, inter, bu endoskopik tedavi için öncelikle primer, tek, bulber üretrada non-obliteratif ve iki santimetreden küçük darlıkların, e, burada büyük yazılmış, iki santimetreden küçük darlıkların e, tercih edilmesi gerektiğinden bahsetti. Aynı zamanda üretroplasti yapıldıktan sonraki kısa segment darlıklarda da üretroplastinin ilk seçenek, ay, internal üretrotominin ilk seçenek olabileceğinden bahsetti. İntralezyoner tedavilerden bahsetti ama başarısının net değil, net olmadığını vurguladı. İlaç kaplı balonların e, üç santimetreden küçük reküren bulber üretra darlığında internal üretrotomiye göre daha başarılı olduğunu belirtti. Üretral stentlerin üretroplasti öncesi son çıkışı olabileceğini, asla kalıcı stent kullanılmaması gerektiği ve penil üretraya stent koyulmaması gerektiğini vurguladı. Ee, Zafer Aybek Hoca'nın anterior üretra darlıklarına cerrahi yaklaşım ile e, ilgili sunumundaki mesajlarından bahsedeceğim. Penil ve bulber üretral darlıklardan bahsetti. Penil üretral darlıkların basit ve kompleks olabileceği, basit darlıkların herhangi bir üretral cerrahi öyküsü olmayan, hipospadyasın olmadığı, plate'in yeterli ve obliteratif olmayan darlıklar olduğundan bahsetti. Bunlar da tek seans ağız mukozası greftinin yeterli olabileceğini, Yöntem olarak ise dorsal onlay, dorsolateral onlay ve dorsal inlay graft yöntemlerinin kullanılabileceğinden bahsetti. Kompleks darlıklarda ise tek seans olarak planlanabileceğini ama hastayı mutlaka iki seans olabileceğine hazırlanması gerektiğinden bahsetti intraoperatif karar değişikliği sonrası. Bulboüretral darlıklarda burada travmatik, öncelikle travmatik ve non-travmatik olarak ayrıldığını, travmatik darlıklarda eksizyon primer anastomoz üretroplastinin tercih edilmesi gerektiği, non-travmatik darlıkların ise non-obliteratif, obliteratif olarak ayrılıp, non-obliteratif yani dört buçuk French bir renoskopun rahatlıkla geçebildiği darlıklarda eğer darlık bulbospongiosus kasın distalinde ise dorsal onlay graft kullanılması, bulbospongiosus içerisinde ise bu darlık ventral onlay graft kullanılması e, daha uygun olabileceğinden bahsetti, sfinkterden sakınmak için. Obliteratif darlıklarda ise eğer bir santimetrenin altındaysa bu obliteratif darlık non-transecting anastomotik üretroplastinin uygun olduğu, bir santimetrenin üzerinde bir segment darlığı varsa double face yani üretranın her iki yüzüne de graft konularak üretroplastinin daha uygun olduğundan bahsetti. Panüretral darlıklarla ilgili olarak e, Ali Ersin Zümrütbaş Hoca'nın e, mesajlarından bahsedeceğim. Tanımını yaptı. sekiz santimetrenin üzerinde penil ve bulber segmenti tutan tek veya multifokal darlık olarak tanımladı. Membranöz üretranın genellikle tutulmadığını panüretra darlıklarında bahsetti. Bu tarz darlıklarda endoskopik tedavilerin uygulanmaması gerektiği, ilk tercihin ise greft kullanımı olması gerektiğini bahsetti. E, greftle ilgili de kullanırken greftin üzerindeki o sarı yağ dokunun alınıp çok da transparan hale getirilmeden beyaz haliyle greftin yerleştirilmesi gerektiğinden bahsetti. Eğer bir flap kullanılacaksa fasyokutanöz flap olarak tercih edilmesi gerektiğinden bahsetti. Lichen sclerosus hastalarında tek basamaklı e, oral mukozal greftin daha başarılı olduğunu söyledi. Eğer üretral plate yeterli değilse iki basamaklı tedavilerin uygulanması gerektiğinden bahsetti. Ne tedavi uygularsak uygulayalım penil kısalma ve korde olmamasına cerrahi teknikten bağımsız olarak dikkat edilmesi gerekiyor bahsetti. Dorsal onlay bir greft koyduğumuzda nüks halinde kısaysa tek seans internal üretrotomi, uzunsa veya üretrotomi başarılı olmadıysa dorsal inlay asopa yaklaşımının uygun olabileceğini söyledi. Son olarak Levent Emir Hoca'nın posterior üretral darlıklarından bahsedeceğim. En sık etkilenen segmentin bulbomembranöz segment olduğu burada. Tanıda retrograd üretrografi ve voiding üretrografinin kombine kullanılması gerektiği. Mesane boynu açılması için işlemden yirmi dört saat önce tadalafil yirmi miligramı fayda edebileceğinden bahsetti. Ee, çevre organ, e, çevre yapılarla olan, e, darlığın çevre yapılarla olan ilişkisini görmek, prostatın pozisyonunu belirlemek için Bir multiper, bir M R'ın oldukça yardımcı olacağından bahsetti. Acil travma sonrası posterior üretral yaralanmalarında endoskopik realignment'ın yapılabileceğini ancak acil üretroplastinin kesinlikle yeri olmadığından bahsetti. İdeali sistostomi takılıp üç ay beklenip daha sonra bir üretroplasti yapılması olduğunu söyledi. Tedavinin ise klasik anastomotik üretroplasti olacağından bahsetti. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Yavuz Hocam, teşekkür ediyoruz.